Yapma be. Biraz topu oynamamız lazım abi. Yoksa biraz şaşkınlık, sabırsızlık yaratmak gerekiyor karşı rakipte. Diyecek ki hadi amına koyayım oyna. Oynarız abi. Oynarız. <laughs> Zaha! Zaha! 2-1'i buluyor. Zaha! Muhteşemsin Zaha! Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti belli olmayan kardeşlerim, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Evet, Let's Play serisinde Galatasaray'la kupa kaldırmak istiyoruz. Sezonlar Multiplayer Ligi'nde Klasman 1'de yine yeniden Galatasaray'la kupa kaldırmak istiyoruz. İstatistiklere dikkat etmeyin. Hobi olarak oynuyorum. Çok rahat oynuyorum. Ondan dolayı da fazla da kafayı takmıyorum. Şimdi görüyoruz 4 yıldızlı bir takım olarak geçerli burada. Hangi rakip gelecek şimdik? Bir bakalım. Rakip bulunmuş. Yine herhalde bir köy takımı gelir değil mi? 5 yıldızlı falan, Real Madrid falan yani. Beni başka türlü nasıl bulacaksınız he? He? Yine mi Fener lan? Daha demin Fener vardı. <laughs> Ben Fener'i severim abi. <laughs> İyi, tamam. Bir hüsranlık daha yaşamak istiyorlar abi Fener'le. İyi. Müthişsin. Mertens. Tete. Olmadı. Olmadı. Rakibi de fazla hafife almayalım. Her ne kadar Uf. Her ne kadar bir dünya oyuncusu olduğum halde. Bakalım. Aman dikkat edelim. Aa, Alta. Geliyor. Geliyor. Çok tehlikeli geliyor. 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 Uf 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 geldi. Offside. Geldi. Dikkat edelim lan. Oo, kötü oldu. Umarım konsantre olmam lazım. Uf, kötü. Çok kötü moruk. Uf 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 uf. Lan arkada ne yapıyorsun amına koyayım?
Tehlikeli. Muslera. Zaha'ya gelir mi top? Zaha. Kön. Müthişsin abi. Kön. Zaha'ya doğru bir pas. Zaha. Zaha. Zaha geçti. Zaha bir çalım daha. Zaha. Zaha artistlik yapıyor. Kön de diyor ki ben de bir dahil olayım artistliklere. Kerem Demirbay. Oo, Abdülkerim de artistlik yaparmış be. He? Oh yeah. Aha, topu kaybettin. Sıçtın ağzıma. Çok iyi. Top bizde daha. Aman aman aman, şaşırmayın. Rakibi hafife almayın. Tehlikeli gelişiyor atak. Uf, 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 uf. Çok kişiyle geliyorlar. Çok kişiyle geliyorlar. Aman aman aman, internet sıçıyor ağzıma. Aman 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 aman. Yapma be. Yapma be. Aa, uf. Muslera. Götümü kurtardım Muslera oğlum. Muslera. Göt kurtarıcı Muslera. Sanchez miydin? Çok güzel. Top bizde daha. O artistlikleri ben ne yaparım aga? He? Ne oldu? Bana artistlik mi yapıyordun demin? Şovlu moğlu böyle. Vuruyormuş gibi hamleler. Ama rakip güçlü gibi ha, söyleyeyim sana. Rakip güçlü. Güçlü rakip abi. Uf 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 uf. Çünkü eğer ki zayıf takım alıyorsan burada, demek ki yeteneklerine güveniyorsun anlamına gelir. Yapma be. Bu takım güçlü moruk. Yani bu oyuncu güçlü. Belli. Bu daha da iyi. Ve net bu da şampiyonluğa falan oynuyordur yani. Lan! Of! Batshuayi. Bu iyi abi bu oyuncu. Fena değil bu, dikkat etmek lazım ha. Bu oyuncu iyi abi. Zaha olmadı. Çok iyisin. Müthişsin.
Mertens! Oyun veriyordu neredeyse bana. İşte FIFA. İşte saçmalık. Müthişsin ya. Müthişsin ya. Yapma be, bunu bildi. Oraya gideceğimi bildi pezevenk. Aman. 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 Au, bu kötüydü. Bu kötüydü. Bu maçı yenilebiliriz belki ya. İyi gidiyor. Bu güçlü bir oyuncu ya. Hafife almamak lazım. Bu iyi bir oyuncu. Belli yani. Bu çok iyi bir oyuncu moruk. Dikkat etmek lazım. İşte bu. Rakip güçlü. Rakip iyi. Abi çok iyi. Aman. Aman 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 yapma. Vaa moruk çok kişiyle geliyor bir de ya. Pezevenge bak. Of kötü. Çok iyi. Çok iyi. Zaha. Ah kötü oldu ya. Yapma be. Uf. Ah, onu da bildi ya. Rakip güçlü. Uf. Rakip güçlü abi ya. Zor maç. Zor maç. Bayağı zor maç. Şutları daha fazla olmuş. Topla oynaması aynı hemen hemen. Zor maç. Öne doğru oynayamadık. Daha iyi bir ilk yarı oynadı arkadaş. Ama biz geri dönüşlerin mucidiyiz abi. He? Of, geçmedi be, geçseydi. Uf, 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 uf. Yok ya, bu iyi oynuyor abi. Dikkat etmek lazım buna. Biliyor ne yapacağını.
Çüş be. Hıh. İlla Fenerbahçe tekrar çıkacaktı ha, rövanş almak için. Pisliğe bak ya. Ulan FIFA. Sen de mi Fenerlisin ya? Ha? Seni de mi kaybettik? Zor. Abo, abo, abo. Rakip güçlü abi. Mertens yapma be. Boğa dikkat etmem lazım. Ya böyle hadi. Hadi. Yapma be onu da. Zaha! Zaha! Galatasaray geri dönüyor. Derbide Hakan Futbol. Evet. Arkadaş mola istedi. Zaha'nın saplamasından sonra maç dönebilir. İkinci şutum abi. <laughs> Bakalım. Rakip güçlü. Bu sefer rakip güçlü. Evet, golü de iyi attı abi. Gerçekten iyi attı. Değişimler, değişiklikler var şimdilik. Aman. Hadi koçum. Uf. Uf. Arda arda ataklar gelişiyor. Muhteşem bir derbide. Lan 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 tehlikeli ya. Sıçtılar. Alta. Marak. Yapma. Faul yapma. Kerem görüyordum seni ha. Kırmızı faul yapacaktım. Penaltı çıkacaktı. Aha Sanchez. Çok iyisin. Çok iyisin abi.
Icardi. Zaha'ya. Yapma be Zaha. Gözünü seveyim ya. Yapma be. Biraz topu oynamamız lazım abi. Yoksa biraz şaşkınlık, sabırsızlık yaratmak gerekiyor karşı rakipte. Diyecek ki hadi amına koyayım oyna. Oynarız abi. Oynarız. <laughs> Zaha! Zaha! 2-1'i buluyor. Zaha! Muhteşemsin Zaha! Zaha! Sahalarda giriyor ama. Müthişsin. Müthiş bir gol. Evet, rakip takımda şaşırıyor. Bu oğlan da neyin nesiymiş? Böyle bir geri dönüş. Ben bile beklemedim diyor. Bekleyemezsin abi. Sen benim ne kadar iyi olduğumu biliyor musun? Ne? Tete. Hadi yavrum. Hadi iki gözüm. Hadi. Gözümü kara çıkarma moruk. İşte bu! Zaha! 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 Üçü buluyor Zaha! Müthişsin Zaha! Müthişsin Zaha! Rakip darmaduman oldu. İşte şutlarına güvendi. Dedi ki ben daha çok şut attım. Ben yeneceğim diyerek ağlayarak emzireyi ağzına yedi. İşte bu. Oh, faul, faul verme. Aman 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 aman, biliyordum oraya öyle atacağını topu. Çok iyi. Rakip biraz dağılmaya başlamış gibi. Lan ne yapıyorsun oğlum? Sen niye yardım ediyorsun? Rakip dağıldı zaten ya. <laughs> Mertens sıçtın ağzına ya. Hadi. Yapma be altı. Fena geliyor ya. Birebir mücadelede verme lan faulü. Verme faulü ya.
Uf. Zor mücadele abi. Mertens sen niye yardım ediyorsun oğlum? Sana mı kaldı onların gol atması? He? Siktir git. Ndombele seni istiyorum. Koş ama biraz. Zor mücadele. Kıran kırana giden bir mücadele. Ziyech. Yapma be. Yapmayın ya. Moruk. Tehlikeli bir rakip bu. Çok iyi. Kerem! Aktürkoğlu her zamanki gibi dağlara taşlara atıyor. Forma gir yine ya. Özledik senin eski formunu. Aman. Çok iyisin. Lan yüzüne çarptı ya. Suratını çek oradan. Pezevenk. Barış Alper Yılmaz. 4'ü bulabilecektik. Bulamadık. Ya artistlik yapıyor ya. Yapamazsan niye yapıyorsun? Niye saçma sapan hareketler yapıyorsun? Ndombele. Lan her zamanki Ndombele amına. Çok iyi. Çok iyi abi. Bitti. Bitti lan, bitti. Bitti. Kazandık. Zorlu maç. Pah. Gerçekten tebrik ederim. Bayağı güçlü bir maçtı. Güçlü bir derbiydi. İkinci maç kıran kırana geçti. Yine de Galatasaray winner olduğunu gösterdi. Ve tekrardan kazandılar. Zaha maçın oyuncusuydu. Zaha sahalardaydı bugün. Evet arkadaşlar. Görüyoruz ki 3-2 Galatasaray kazanıyor. İkinci galibiyetimiz ve kupaya devam ediyoruz. İnşallah bir şampiyonluk olur. Abone ve like ve bir dahaki videoda görüşmek üzere abi.